Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Allah rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah. Ben bugün yine köyden çektiğim videolardan derledim. Şöyle kısa bir video hazırladım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenirken, ah, izlerken beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazarsanız memnun olurum arkadaşlar. Köye gittik sabah, dedik cumartesi ıspanak böreği yapalım. Hazırladım. Ceyran gitti. Mecbur aşağıya tandır kurdum. Tandırda pişirdim. Sonra ineklerin altını temizledim. Sonra işte başka bir şeyler daha. Videomu izlerseniz arkadaşlar, beğeni yaparsanız memnun olurum. Videoma geçelim.
Değil mi?